Okey mi şu an? Şu an kekadır diye tahmin ediyorum. Tamam. Başlık ne kadar güzel bir gün olarak kalmış. 4 gün önce falan koymadım ben onu.
Öncelikle bir doktor veya uzman değilim. Bu
Abi ben sümkürüyorum hemen.
videoda anlatacağım,
Sümkürüyorum, yemek yiyoruz, drama konuşuyoruz. Gerisine bakarız.
söyleyeceğim, göstereceğim hiçbir şeyi bir uzman veya doktor kontrolünde olmadan kesinlikle denemeyin. Kilomuz. Hayatımızdaki en önemli şeylerden biri değil mi? Uzun zamandır tanıdığınız biri bile sizi ilk gördüğü anda söyleyeceği ilk şeylerden biri kilo almışsın veya kilo vermişsin olur. Hayatta mutlu veya mutsuz olmamızı belirleyebilecek kadar önemli bir şeydir kilomuz. Zayıf insanlar kilolu olmak ister.
Oha!
Kilolu insanlar zayıf olmak ister. Bu hep böyledir. Biz bu videoda kilo verme tarafına bakacağız. iShowSpeed'le güreştiğim canlı yayın.
Abi bir şey diyeyim mi? I'm the guy in the video. Kesin burada kendini görüp şey demiştir. Ananı sikeyim, benim bir şeyler yapmam lazım. Bu hal ne amına koyayım demiştir. Geçen ben fotoğraf çektirdim ya, hayvan gibi simitlerim vardı, bir şeyim vardı. Domalmışım istemsiz, bak şimdi başladı. Onu gördüm ve şey dedim. Ananı sikeyim, ben ne haldeyim. Kesin böyle bir şey olmuştur buna da.
İlk domino taşını itip süreci başlatan şey aslında. Güç sporu yaptığım için yıllardır estetik olmak gibi bir amacım olmadığını zaten biliyorsunuz. Açıkçası yağlı olmak da bayağı işime yarıyordu. Gücümü artırırken kontrollü bir şekilde yağlanmak zaten bilinçli yaptığım bir şey. 170-180 kilolarda olmak, 200 kiloyla atılan bench setleri, 400 kilo deadliftler, estetik görünmek bunların beni mutlu ettiği kadar mutlu etmiyordu. Tekrar söylediğim gibi bu kadar kiloyu bilinçli bir şekilde alırken güvendiğim ilk şey ne kadar iyi diyet yapabildiğimi bilmemdi.
Okey, burnu temizledik, geldik. Ben bir yandan yemek yiyorum abi, let's go.
Ürettiğimiz yemek içerikleri sebebiyle izleyicim, siz hiçbir zaman benim bu yanımı görmemiştiniz aslında.
Atma Moskowitz, onu atma.
O yüzden sürekli şöyle sağlıksız, böyle az yaşayacaksın, bunlar hiç doğru değil yorumları zaten sürekli geliyordu. Estetik görünme amacım olmadığı için sosyal medyada da uzun zamandır üstümü çıkarmamıştım. Şimdi Speed'de olan canlı yayında bir anda üstümü çıkarttığımda beni o yağ oranında gören herkes daha fazla böyle yorum atmaya başladı. Yağ tulumu olmuş. Yemek videosu çekmekten formu bozulmuş. Bunlar çok sağlıksız. Doğru. Aslında yazılan yorumlarda haklılık payı tabii ki vardı. Ama olayın yemek videosuyla uzaktan yakından alakası olmadığını söylemem lazım. Bu süreçte yemek videosu çektik. Hiç ara vermedik. İzleyeceğiniz 3 aylık bir süreç ve yemek videolarını kesintisiz bir şekilde yapmaya devam ettik.
Tamamen spora bakıyor abi.
Aslında buradaki sıkıntı ben
Bak ben size açık söyleyeyim, ben şu anda kilo alıyorum, yağlanıyorum. Ama bunun benim yemek yememle alakası yok. Ben eskiden daha fazla yemek yiyordum, daha az yağlıydım. Şu an aktivite yapmıyorum. Yani sporda yaktığın sürece istediğin kadar yemek ye. Vücudun inanılmaz oluyor yani. Yani bak ben şu halimde o kadar berbat, iğrenç, leş, bok konuşuyorum ki. Konuşuyorum ki diyorum. Yemek yiyordum ki. Hadi abi ya. Aç amına koyayım, bir tane şey açacaksın. Ya Allah seni kahretsin ya. Bu halimdeyken öküz gibi yemek yiyordum ama öküz gibi. Hayvan gibi yiyordum. 4 tane 5 tane öğün yiyordum her gün.
Kamera açık değilken de
Ama dehşetle spor yapıyordum yani. Günde 2 de spor yapıyordum.
o şekilde pis beslenmemdi.
Bir de full bisiklet sürüyorduk yayında biliyorsunuz.
Tamamen günlük hayatta da abur cubur yemem. Mesela dizi izlerken litrelerce dondurma yememdi. Çünkü canım istiyordu. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışılır. Ben kendimi mutsuz hissetmiyordum. Gayet de rahat bir şekilde günlük hayatıma devam ediyordum. En azından öyle zannediyordum. Kilo verip forma girdikten sonra anladım o şekilde yaşamanın ne kadar zor, ağır bir şey olduğunu. Neyse, o zamanki psikolojimden bahsediyorduk. Mutsuz değildim. O güreş videosuna gelen yorumlar beni demoralize etmek yerine bana yeni bir içerik fikri verdi. Yeni bir challenge, yeni bir hedef. Çünkü dediğim gibi benim ne kadar iyi diyet yapabildiğimi bilmiyordunuz. Sizden gelecek şaşırma tepkileri, yorumlar beni bayağı heyecanlandırdı. Aslında zaten bu değişim videosu fikri yıllardır aklımda olan bir şeydi. Doğru zamanı bekliyordum. Gelen o kadar yorumdan sonra da artık tam zamanıydı. Kolay olmayacaktı. Çünkü çok kısa bir sürede çok fazla şey istiyordum. Büyük hedeflerim vardı. Hemen süreci planlamak için en güvendiğim isimlerden birini aradım. Doktor Güray Aydın. Tam Güray abiden bahsederken Güray abi salona girdi. Abi öncelikle çok sağ ol bana bu süreçte yardım ettiğin için.
Güray Baba iniyor.
3 sene önce aynı muhabbet konuşmuştuk.
3 sene önce konuşulmuştu. Bugüne nasipmiş.
Bilmeyenler için Güray abi hem doktor hem de bodybuilder. Benim gözümde işini abi en iyi yapan insansın bu arada. O yüzden sana geldim zaten.
Teşekkür ederim.
Ben Excel'i görünce bayağı şaşırdım. Böyle bir Excel
Baba bu adam profesörü, bu işin profesörü.
geldi. Hareket detaylı, setler detaylı şey, uyanma saati, antrenman saati, her şey saatli yazmışsın.
Evet, özellikle şimdi senin durumunda süre kısaldıkça en ufak faydayı bile alabileceğimiz şeyi yapmamız gerekiyor. Normal sedanter birisi kilo vermek istese, sağlıklı beslense bile 2 sene içerisinde kilo verip fitleşebilir. Ama süre 1 seneye, 6 aya, 3 aya, 2 aya düştükçe her türlü detaya dikkat etmek gerekiyor.
Bir aya. <laughs> Bu kadar kısa sürede forma girmek zor bir şey yani.
Çok zor. 3000 kalori nasıl senin için?
3000 kalori.
En son ne zaman 3000 kalori yemiştin?
Buraya gelmeden.
Buraya gelmeden.
<laughs>
Normal mesela 180 kilo, normal 180 kiloda nasıl oluyor? Normal 180 kilo bir insan diyet yapmak istese mesela bunu 6 aya yaymak daha mantıklı. O zaman çok düşük bir kaloriyle başlamaya gerek yok.
Oğlum bayağı iyi olmuş bu arada tost.
180 kilo bir insan dediğinde bir obez canlanırken insanların gözünde aslında benim altta zaten yıllardır inşa ettiğim kas kütlem var. Şimdi bunu göstereceğiz insanlara.
İnanılmaz yüksek bir bazal metabolizman olduğu için rahat edeceksin biraz aslında. Yani daha fazla acıkacaksın ama yine de yediğin şeyler çok düşük olmayacak.
Peki abi sen ne düşünüyorsun çıkacak sonuç hakkında?
Her türlü iyi bir sonuç olacağına eminim.
Oh, başlayalım. Gitar çalıp makara yaptığımız güzel bir akşamda bütün süreci planladık. Yapacağım antrenmandan, uygulayacağım diyete, kullanacağım
Abiler az önce yaptığım tostu Evde bir kere yapın ya. Oğlum çok iyi lan. Yemin ediyorum çok iyi lan. Bak ikinci diğer yarısını yemeye başladım, kafayı yedim amına koyayım.
Takviyelere,
Morbid 311 ya sus amına koyayım demiş.
her şeyin listesini oluşturduk.
Pardon abi yayınında konuştuğum için. Ya bir sus ya kes amına koyayım.
Direkt başladım.
Oğlum orospu çocuğu musun? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
2 gün sonra değil, hafta başında değil, direkt ertesi gün başladım.
Operasyon çekiliyor bana bak.
Kardiyoları daha çekilebilir yapmak için gittim koşu bandının karşısına televizyon aldım arkadaşlar.
O ama.
Ulan bu kadar da keyfine düşkün, konforcu, keyif rengi olmadı Tuna Tavus. Daha bu bantta geçilecek çok saatler var, çok. Proteinin yüksek, karbonhidratın daha limitli olduğu bir diyet programı uyguladık. Günde 270 gram karbonhidrat, 320 gram civarında protein, 70 gram civarında
320 gram protein bir haftada alıyorsun amına koyayım. Öyle söyleyeyim.
yağ aldım. Şunu tekrar belirtiyorum. Bunları alın. Bunlar tavsiye şeklinde değil. Ben şu anda kendi yaptıklarımı anlatıyorum arkadaşlar. Antrenman programı itiş çekiş bacak, itiş çekiş şeklinde haftada 5 gün daha hipertrofi yöntemleriyle
320 gram protein ne oğlum? Ben az önce gösterdiğim fotoğraftaki halimde hayvan gibi günde 2 tane spor yaparken bir de hayvan gibi spor yapıyorum yani 110 kilo 120 kilo bench press basıyorum bak. Öyle hayvan gibi spor yapıyorum. O halimde 110 gram falan alıyordum protein. 100 gram 110 gram falan alıyordum.
ağırlık kaldırdığımız bir antrenman programı oldu.
Ve her şey çok iyiydi yani. 320 ne oğlum?
Yani daha yüksek sayıda ve daha kontrollü tekrarlar yaparak tamamen kas odaklı setler.
Ama adam 2 metre, ben biliyorum boy konusunda biraz avantajlı.
Sinir sistemini çok zorlayıp yormamak adına ağır ağırlıklardan olabildiğince kaçındık. Bu demek değil sert antrenman yapmadık. Hayır, antrenmanlar gayet sertti. Ama powerliftingle kıyaslarsan sinir sistemimin, genel vücudumun değil, o gün çalıştığım kasın yorgunluğunu daha çok hissediyordum. Biri sabah aç karnı 45 dakika, diğeri antrenmandan sonra 30 dakika olmak üzere günde 2 tane kardiyo yaptık. Ben bu kardiyoları zaman zaman uzattım kafama göre. Güray abi orada biraz kızdı, kafana göre opsiyon kullanmana gerek yok tarzında. Ama gerçekten süreçten çok keyif aldığım için yapmıştım bunu. Kardiyolarda tempoyu çok zorlamadık. Hız 4-5 civarında, eğim de 3-5 civarındaydı. Kısa sürede yüksek nabızlardansa biraz daha uzun sürede devamlılık odaklı kardiyolar tercih ettik.
Benim six pack'lerim anasının amı gibi gözüküyordu Jacob. Bak bekleyin. Nerede ana olarak kalmasını istediğim dosyalar burada. Geliyor, hazır mısınız? Şu mu?
Ungalabung. Ne kadar güzel. Aa Ardacığım, iyi seyirler.
Bu değilmiş. Nerede acaba ya? Bu mu?
Alsancak'a gidek.
Yakalar ama yani bize ya.
Alsancak'a gidek diye benim nene ölmüş.
Bu da değilmiş. Bu mu?
Straighten up and fly right. Straighten up and stay right.
Değilmiş. Bu mu?
Unutamadım.
Oha! Biraz yavaş lan. Bu da değilmiş. Nerede abi bu ya? Bu mu? Ananı sikeyim, bu değil. Bakıyoruz, bulacağız. Geldi gelecek. Bu mu? Değilmiş. Bu mu?
Ne bir bezmişlik, ne duman, ne bir mi yutturur seni, ne bir yetmişlik.
Bu da değil. Bu babamın club keyfiymiş. Geliyor geliyordur. Herhalde burada Jim Mertcan abi. Şu mu? Bu değil. Ama bu da gym vakitlerinden bak. Ananın amı baba oğlum. Anayın amı abi. Bu ne, heykel misin amına koyayım? Yunanlar görse tanrısı zannedecek yani ya. Yunanlar görse tanrısı zannedecek babacım. Bu ne bu? Buradaki damara mamara bak abi. Vücuda bak amına koyayım. Bak o zamanlar böyleydi vücut. Nasıl? Ananı sikeyim babacım, bu ne ya? Abi bu ne? Bu hangi ilk insan ya? İlacı azalt kanka. Bir tane ilaç varsa orospu çocuğuyum şurada. Bu ne abi? Şuna bak. Bilmem ne Diyanis'e söylesem bakacak böyle diyecek. Ananı sikeyim. Bu ne böyle? Apollo gelmiş diyecek. Sırta bak babacım. Hani boş da değil ha. Bak şu arkaya bak amına koyayım. Bu ne abi? Şeytan mısın birader? Fecahat be babacım ya. Şuna bak. Şuna bak şuna. Abi neler ya. 2 sene öncesi çok uzak da değil. Bakayım şu. Bu ilk başladığımdaydı spora. Daha ilk vakitler bu. Bak diyorsunuz ya bana karın kasın var mıydı diye. Bu spora ilk başladığım aylar. İlk ikinci veya üçüncü ay olması lazım. Karın kasına bak amına koyayım. Şuna bak. Örümcek adam mısın oğlum? Örümcek adam type yani. Örümcek adam type. Tyler Durden fizik. Harbi Tyler Durden fizik. Şöyle iğrenç bir fotoğrafım var. Harbiden saçları kestirmemek lazım abi. Saçları kestirmemek lazım. Bu tuvalette çekilmiş. Bunu siktir et. Bu ne? Tipe bak. Bak GoPro falan takılı, görüyor musunuz? Nasıl bir ilk insan bu?
Bak böyle bir ilk insan var işte. Bak orada bir yerde var. Timeline'ın bir yerinde var. Bakın senin sevdiğim antrenmanlardan bir tanesi kardeşim. Abi şuradaki kas kütlesine bak oğlum. Hani ciddili şey ya. Örümcek adam amına koyayım yani, anladın mı? Örümcek adam baba. Baksana abi şuna. Bu ne böyle? Bunu yakınlaştırabiliyoruz mu? Bunu yakınlaştıramıyoruz. Yani şu burası. Baksana oğlum şuna. Ananın amı yani. Şuraya bak. Bak. Anayın amı. Eskiden vardık bu işte. Sonradan işte. Ve bu zamanlar düzgün beslenmiyorum ha. Siz şey zannedersiniz hani böyle. İşte pilav yiyorum. Tavuk yiyorum. Hani pilav tavuk pilav tavuk yapıyorum. Ondan sonra bir şeyler falan. Hayır. Bunu yiyorum amına koyayım. Bu. Tavuklu tost yapıyorum, yiyorum her gün. Her gün gidiyorum. İstisnasız. 300 gram tavuk alıyorum. Tostun içine koyuyorum 300 gram tavuğu. 5 tane tost yiyorum amına koyayım. Sucuk mucuk hepsi var. Sucuk, ketçap hepsi var. Ama ne yapıyordum? Bisikletle spora gidip geliyordum bir kere amına koyayım. Sırf orada yaktığım şey bile, kalori bile. Bak bisikletle spora gidiyorum. Sporda da hayvan gibi spor yapıyorum. 100 kilo bench atıyorum. 110 kilo, en son zamanlarda 120 kilo bench atıyordum amına koyayım. Ve hani böyle o zaman bile inanılmaz yakıyorumdur yani. Hani. 3-4 öğün yemek yiyordum. Yumurtalı çiğ köfte yiyordum, pizza yiyordum. Hiç umurumda bile değildi yani. Baksana abi şuna yani. Bu vakitleri özlüyoruz. Özlüyoruz, yalan yok. Bu vakitler özlendi. Bakayım başka şey var mı size gösterebileceğim. Bunlar edit denemeleri benim. Bu işte böyle kendi kendime böyle videolar yapa yapa şey yaptım. Bunları yapa yapa hep edit yapmayı öğrendim ben. Abi bu da son göstereceğim video olsun. Abi Mertcan ağabeyimle 2 sene boyunca spora gittik. Aralıksız. Gym brom'du. Bütün sporlarıma, bütün antrenmanlarımda hani hasta hasta değilse o veya bir işten dolayı gelemiyorsa veya aynı şekilde ben gidemiyorsam birlikte gittik. Ama ve lakin Mertcan abim uzun dönem askerliğe gittiği için yollarımız ayrıldı. Ondan sonra da hiç buluşmadı yollarımız.
Şimdi Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ah amına koyayım, ah amına koyayım. Neyse Tuna Tavus anlat, sendeyiz.
Sabah kardiyosundan selamlar. Dünkü kusma vakasından sonra ilk işim köye ve yazmak oldu.
Oo.
Arkadaşlar tavuğun kokusunu almamla beraber midem kalktı ve ilk ısırıkta böyle hepsini çıkarttım.
Oo.
Sebep tavuk mu acaba anlamadım. Yoksa çok mu yoruluyorum? Hani kardiyolar çok abartı, ağırlığa her gün gidiyorum. Normalde günde bir kilo tavuğum vardı. 500-600 gram civarında
Ya bunlar sayılmaz bu.
Hareketi kendinden çalmış oluyor.
Burada Mertcan yok bir de. Orada Mertcan yok.
Kırmızı ete çevirdik onu. Biraz masraflı olacak çünkü özel bir et aldım. Bu etin kilosu 1500 lira. Tavuk kadar yağsız. Yani bu sürece bir yatırım gibi bakacağım. Daha çok uzun haftalar bu bantta göreceksiniz beni. Düşük kalori alarak antrenmanların hakkını vermenin ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur. Antrenman öncesi beni kendime getiren şey kahve oldu. Kahve.com'dan Moliendo kahveleri aldım ve süreç boyunca tükettim.
Oh yeah.
Antrenman öncesi Moliendo Fit Filter Coffee'yi tercih ettim. Bu kahve ilk günler işkence gibiydi.
Alright baby. Şuraya atayım.
Belim, ayaklarım o kadar ağrıyordu ki ayakların aldığı baskı, o kiloyu omurganın tutması gerçekten zor bir şey. Yüksek tekrarlı antrenmanlar sebebiyle de her yerime kramp giriyordu. Oo, anam oralar oralar. Of. Aa. Acayip bir kramp girdi. Sağ ol anneciğim. Anam anam anam. Oo. Şu an 3.8 hız, 3 eğimde bile 140 nabızdayım. Her yerim pump oldu şu an, yürüyüş tuzu arttıracağız. Magnezyumu arttıracağız. Normalin üstünde bir terliyorum.
Alo. Düzeldi mi? Düzeldi mi? Burada mıyız? Geldik mi? <laughs> Arayın DDoS atıyor. Tamam.
Vücudu hiç alışık olmadığı bir sisteme zorluyordum. Üzerimdeki yorgunluk sebebiyle öğünleri bile sindirmekte çok zorlanıyordum, istifra ediyordum. Bir yandan içerik üretip bir yandan da bu şekilde askeri bir kampta yaşamak beni mental anlamda da çok zorladı. Bütün seyahatlere yemeğimi yanımda götürüyordum. Hele yemek videosu çekeceksek o hafta kardiyoları neredeyse iki katına çıkartıyordum.
Harbi zordur bu arada.
Değil kendi kanalıma, birinin kanalına konuk olacaksam o çekimlere bile yemeğimi götürüyordum. Cem'le beraberiz, piste geldik. <laughs> Görüyorsun abi, öğünümü yanımda getirdim.
Abi dönüşte acaba Bursa'ya İskender yemeğe mi gitsek diyecektim.
Bursa'ya geç, asıl şurada ıslama köfteci var, benim gözüm onda kaldı.
Harbiden mi? Abi yine de diyette olacağın zaman tuttu. Kalori limitin mi var günlük?
Tabii. Şu anda 3050-3100 kalori civarında planladık. Öğünler böyle genel olarak ufak ufak böyle.
Ha. Kardiyo yaparken sıkılıyor
Her yayın gittiğinde chat diye bir video izletildi bana.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme.
musun? Herkesin derdi.
Hiç sıkılmıyorum.
İyi, çok iyi. Dizi izle.
Ben çok kilo verirsem seninle maraton çık koşalım.
Yarım maraton koşalım.
Yarı maraton koşalım.
Tamam, yarım maraton.
Evet.
El sıkar mısın bunu?
Tamam.
Tamam. Kaça inmen gerekiyor yarım maraton için?
Bence 130'larda falan, 170'lerde.
Kaçsın şu an? Aa, 40 kilo mu vereceksin şimdi?
<laughs> Yani öyle diyoruz. 30-40 diyoruz. Ben bir hedef koymadım şu an ama yani.
Ama senin powerlifting'ini etkiletmeyecek
Etkilisin. Şu an geçici bir süreç. Önemli değil ya.
mi? Şu an shredded mi olmak istiyorsun?
Ben shredded olmak istiyorum. O halimden 180 kilo halimden ne kadar kısa sürede shred halime dönebilirim diye.
Lean bir hale geleceksin. Tamam.
Deney yapıyorum aslında şu anda.
Antrenman programı falan çok değişti mi?
Güray abi var. Doktor Güray abi.
Tamam.
O planladı. Antrenman programı da bayağı değişti. Ne haber?
Oo. <laughs> Tuna'nın belgeseli.
Belgesel çekiyorum abi.
Ne belgeseli? Yine bak gramla ölçüyor onu.
Tamam ben onu takviye ederim ya.
Benimkinden ye.
Feda olsun, feda olsun.
<laughs>
Bu ne ya? Çok lezzetli. Yiyemiyorum ki. Oğlum bunu her gün nasıl yiyorsun bir de ya? Yağ yok, tuz yok, hiçbir şey yok bunda.
Günde 3 tane böyle.
Gitmiyor, hala yutamadım.
<laughs>
Benimkinden <laughs> çocuk gramla Ankara'dan taşıdı bunları. Git benim.
Direkt lafo lafo.
Bir lokma ye ne olur. Daha kötü bir şey yemedim hayatımda. Çok kötü.
Bu süreçte protein ocean ürünlerinde hakkını
Bir şey değil mi? Bodybuilder'cılar harbi bok biliyor musun? Harbi bok besleniyor yani. Yani besleniyor dediğim, olması gerekeni yapıyorlar. Ama tatları harbiden çok kötü ya. Yani ben de bir ara öyle beslendim çünkü. Olmuyor abi. Olmuyor. Millet kafayı sıyırır yani. Profesyonel olarak yapmayacaksanız hiç girişmeyin böyle işlere. Çok salaklık yani.
vermem lazım. Elektrolit, İzole Whey, Hydro Prime, Omega 3, L-teanin, brokoli tozu, BCAA, kreatin bana çok faydası olan supplementler oldu.
Blytrix Mr. Ogi abonelik hediye etmiş. Eyvallah.
Siz de supplement alışverişi yapacaksanız arkadaşlar Protein Ocean'dan Tuna koduyla indirimli bir şekilde gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Süreçle ilgili bir şey asla paylaşmadım. Heyecanı kaçırmak istemiyordum çünkü. Videolardan, fotoğraflardan zamanla kilo verdiğimi anladınız. Ama aslında <clears throat> arka planda tam olarak neler döndüğünü hiç çaktırmamaya çalıştım. Bir yandan seyahat edip, bir yandan yemek videosu çekip, bir yandan da bu şekilde kampta yaşamak gerçekten zordu. Ama istikrarlı biriyimdir. İnsanların büyük çoğunluğu bu tarz değişim hedefleri koyup yarıda bırakıyor. Benim için seçenek bile değildi. Resmi olarak bir ayı tamamladık. 5. haftadayız. Zaten bayağı bir inceldiğimi de görüyorsunuz. Ben de bayağı hissediyorum. Yok olacağım. Kamerada gözükmüyorumdur büyük ihtimalle. Bakalım. Daha ben ne kar
Ben Japonya'ya uçarken Tuna Tavus'u gördüm. O da bir yere gidiyordu yani. Belki Japonya'ya bile gidiyor olabilir, bilemiyorum. Baba çok büyük. La, yani hayvan gibi harbiden. Diğer insanların arasında böyle şey gibi gözüküyor yani. Dev yürüyormuş gibi gözüküyor.
bu çok fazla kıstım. Ne işte su atma şeyleri yaptık. Hani ne sauna yaptım ne böyle kardiyolar arttırdık. Yani 20 kilo yakın gitti. Gitmiş tam bir ayda. Ve bunun büyük bir miktarı da yağ. Hani ben normalde bu süreci 6 hafta gibi planlamıştım.
Evet abi. Düşünsene adam benden 100 kilo fazla. 100.
Şu an 4 hafta bitti. 2 haftam daha var gibi ama ben bunu biraz uzatmayı planlıyorum. Çünkü her şey çok iyi gidiyor. Hazır tam böyle de bir ivme yakalamışken devam ettirmenin
Hani benden bir tane daha değil. Benden 1,5 tane daha.
verimli olacağını düşünüyorum. Hani bir 4 hafta falan sonra büyük ihtimalle bir 150 civarında olacağımı düşünüyorum.
İnanılmaz bir şey. Bir metre de uzun benden tabii.
Kilo verdikçe daha dinç, daha rahat hissetmeye başladım. Horlamalarım azaldı.
Üf.
Videolarda bile daha enerjik olmaya başladım. Hepinize günaydın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sürekli uyku halinde olma durumum geçti. Evde merdiven çıkarken nefes nefese kalmıyordum. Aslında başta 30 kilo verme hedefiyle çıktığımız bu yolda süreçten çok keyif aldığım için uzatma kararı aldım. Zordu ama keyifliydi. Sağlık, mutluluk, içerik, bunların hiçbiri için yapmadım bunu. Keyif aldığım için yaptım. Sadece gelen yorumlar için yapsaydım yine başka yorumlar gelecekti. Çünkü insanlar her zaman diyecek bir şey bulurlar. Siz ne yaparsanız yapın insanları mutlu edemezsiniz. Biraz
O kadar doğru bir söz ki baba.
15 gün Avrupa'da gidiyorsun. Tamam mı? 13 tane 12 tane ülke geziyorsun. Her gün başka ülkeden content açıyorsun. Bir gün orada, bir gün orada, bir gün orada, carçurt bilmem ne. 12 saat yayın yapıyorsun. Platform alıyor bunu paylaşıyor ve altına şey yazıyor birisi. Ya sen IShowSpeed misin amına koyayım? Ne yapıyorsun ya yazıyor. Kaç para aldın yazıyor. Platform kaç para aldın reklam için yazıyor. Yani mutlu edemezsin abi. O adam mutlu edemezsin yani.
Dikkatli bakın. Sizi sevdiğini düşündüğünüz insanlar bile her zaman zayıf noktanızı arıyorlar.
Haklı.
Bu yüzden bu süreci hiç paylaşmadım. Çünkü insanlar bilmediği bir şeyi yok edemezler. Şevkini kıramazlar. Hepimiz illa yaşamışızdır. Malını mülkünü paylaş, işlerin kötü gider. Kız arkadaşınla bir hikaye paylaş, o gün kavga edersin. Birine bir şey yapacağını söyle, o şey iptal olur. Genelde böyle olur yani. O yüzden böyle şeyleri gizli tutmak en iyisi.
Aha!
İlk
Çok doğru söylüyor. Abicim CFC Reels'i paylaşıldı. Agalar bu Reels'e destek vermeniz benim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz bu bir sponsorluk. Gönderdim. Linkledim chat'i. Bir baştan sona izlerseniz, like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Ama girip yorum atıp çıkmayın. Öyle oldu mu algoritma diyor, ha diyor, yok diyor. Girin bir Reels'i izleyin. Reels'te de kavga var, knockoutlar var, bilmem neler var. Bunu mutlaka izleyin yani. Bak burada işte Tifiyev Carlos Prates'i sövüyor. Hı? Çok iyi, çok iyi. Gidin kendiniz izleyin. Gidin kendiniz izleyin. Gidin kendiniz izleyin.
aydan sonra ölçüm
Tuna'nın reklamları geçerken iyi daha ki. Öndex yarra. Ben niye reklam izleyeyim babacım? Ben sana reklam izle demiyorum ki. CFC'yi izle diyorum yani. Kavgasını attık olayın.
Yok yok.
Görüntüm geldi mi reis?
Ya şu tipe bir bakar mısın?
Oğlum tekst yazmamış hiç videoda sıkıntı. Abi ya German'a sövün sövecekseniz.
falan almadık. Çünkü sürece kendimi tamamen kaptırmıştım. Zaten farklı bir şey de yapmadım. Aslında size başta ne anlattıysam sürecin devamında da onu devam ettirdim. Ve işte buradayız. Son tartıya çıkıyoruz. Artık zamanı geldi bak. Ne diyor? No rest days. Şurada bir yerde bir yırtığı bile var. Hep emek bunlar. Özellikle bunu giydim arkadaşlar. O kadar çok terledik, o kadar çok diyet yaptık, aç kaldık. Artık bakalım ya, Allah utandırmasın, tartıya çıkıyorum. Çok merak ediyorum final kilom kaç çıkacak? 138, 42 kilo. Umarım bu video kendine hedef koyup bunun için çalışan tüm dostlarıma motivasyon kaynağı olur. Şimdi final halini görelim bakalım.
Oğlunu sikim feci define olmuş ha. Araba ne alaka?
Dehşet define olmuş. Omuzlar falan bayağı iyi. <clears throat> Güzel rollenmiş.
Şu an bu kadar vermedim.
Ama sertim. Ne diyorsun?
Ben gerçekten seni tebrik ediyorum. Yani şu an burada bulunmamızın da sebebi gönülden tebrik ediyorum. Ve en başta bu kadar iradeli bir şekilde ilerleyebileceğini ben de beklemiyordum. Uyacağını biliyordum ama mükemmeldin ya.
Şey oluyor ya, biri bir şeye çok heyecanlı başlıyorsa yarıda bırakıyor.
Evet. Hem öyle hem de gerçekten tüm hayat düzenini değiştirmek kolay değil. Seninle konuşmuştuk ya, diyordum çok fazla abur cubur yiyorum, ıvır zıvır yemekler yiyorum, sadece yemek videosuyla almadım bu kiloyu demiştin.
Evet.
Abur cuburu vesaire bırakmak çok zor bir an için.
Genel olarak mesela bir yerlere giderken yürümeye falan başladım. Yürüyebilecek mesafedeyse yani. Olabildiğince aktif olmaya çalıştım. Aslında kardiyo yaptık, diyet yaptık evet. Ama normal hayatımda da biraz aktif olunca daha iyi oldu abi süreç ya.
Ya inanılmaz bir şekilde kilo verdin. Burada tabii şunun da avantajı çok yüksekti. Kas kütlen de yüksek olduğu için çok hızlı bir şekilde yağ yaktın aslında. Bu da senin için büyük bir avantajdı.
Ama senin de emeğin büyük abi. Çok güzel yönlendirdin.
Teşekkür ederim.
Elinden yani ne biliyorsan anlattın ve motive ettin beni. Çok teşekkür ediyorum sana da ayrıca.
Vallahi ben emeklerimin karşılığını gördüğüm için ben de çok mutluyum.
Sağ ol abi.
Hiç sızlanmadığının da altını buradan çizmek istiyorum. Mesela bir şey soruyordu, şunu ye. Hayır. Tamam abi. <laughs> Şunu yapabilirim. Hayır. Tamam.
Tamam abi.
Ya mükemmel yani. Bu iradeyle ilerleyenler zaten başarılı oluyor.
Ya sonuçta sen bana bir şey diyorsan bildiğin için diyorsun. Sen diyorsan tamam, o şekilde yaptım abi.
Sana bir yol haritası çizdim ama sonuçta bunları sen yaptın.
Bravo.
Umarım da herkes için güzel bir örnek olmuştur.
Yani bu sürecin başında da sonunda
Benim o hardcore spor yaptığım dönemlerde <clears throat> iki tane çocuğa koçluk yapıyordum. Bedava, ücretsiz. Kendi bildiğim kadarıyla onlara da işte bir program yazıyordum. Carçurt bir şeyler yazıyordum. Anlatıyordum. O çocuklardan bir tanesi dehşet uyuyordu programa. Ama hani dehşet. Hayvani uyuyordu programa. Sıfır, sıfır bozma, sıfır bir şey sorma. Soru bile sormuyordu çocuk. Ben diyordum, yapıyordu. Hayatına devam ediyordu ondan sonra. Bizim hatta program falan var. Sen söyle adını. Evet, Discord'da var program falan. Bir tanesi de yine uyuyordu programa. Yine antrenmanlarını kaçırmıyordu, geliyordu gidiyordu ama görüyordum onu, anladım böyle dışarıda mesela soda içiyordu, meyveli soda içiyordu amına koyayım. Ben ona yazmışım elektrolit al hani soda için falan filan. Diğer çocuk sade soda içiyordu. Bu işte limonlu soda içiyordu, elmalı soda içiyordu, bir şey yapıyordu böyle. Gidiyordu işte kahvaltıda ben oraya yazmışım amına koyayım suyla için, o işte meyve suyuyla içiyordu falan. O kadar fark ediyor ki.
O kadar fark ediyor ki bir tanesi böyle lean, ondan sonra her tarafı gözüken kas sadece bir adam olmuştu. Diğer çocuğun normaldi vücudu. Yine kaslıydı ama normaldi yani. O çocuklardan bir tanesi Blovez'di, bir tanesi de Gökalaf'tı işte. Devam et.
Böyle bir sahne hayal ederek başladım abi. Çünkü bırakmayacağımı biliyordum. Bunu yapmayacak olsam ne senin zamanını harcarım ne kendi zamanımı harcarım. Ama böyle harbiden de görünce sonucu mutlu oldum ya.
Ama yüzün bile o kadar değişti ki yüzünü incelemekten <laughs> odaklanamıyorum konuya.
Gençleştim.
Evet.
Cildim falan abi düzeldi. Aşırı sivilceliydim şeyde. İlk formu çekerken. Geçti çoğu yani artık o.
Bundan sonra nasıl olacak?
Ben bu şekilde devam ediyorum. 5 kilo 10 kilo alma verme payı olur tabii. Ama ben bu hayatı sevdim. Aktif olmayı sevdim. Şu an arkadaşlar belgesel bitti. Belgeselin bitişinin üzerinden 2 hafta
Vallahi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.